Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Elmas Kafa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ama bu kısa video olacak. Arkadaşlar bunları şimdi buraya dizeceğim. Bakın bunları böyle alacağım bunları. Arkadaşlar bunları böyle alacağım. Arkadaşlar bunları böyle hayır hayır küçüğünü yapacağım arkadaşlar. Ve bunları dizeceğim. Kısa video olacak. Evet bunlar böyle dizeceğim arkadaşlar. Bu iki küçük şeyi de oraya atmaya çalışacağım. Ha.
Ve ben de varım. Gidip geldim.
Evet.
<laughs>
Bir tanesini ben atacağım, bir tanesini Asya atacak. Al sen şunu bak, bunu böyle bak.
Ne yapacağım?
Bak. Sana sizlere de anlatıyorum arkadaşlar, iyi dinleyin. Bunu böyle atmaya çalışacağım. Eğer böyle düşürmezsen bunu kazanırsın.
Hı?
Yani şöyle bak.
Ha.
Bak böyle. Bak. Buradadır ya.
Ve oğlum bu çok saçma.
Burada atacaksın, düşürmezsen kazanırsın. Anladın?
Hı hı.
At. Böyle sadece serbest at.
<laughs>
Oo, ilk de yaptı. Oo arkadaşlar, part 2'sini gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdan like atıp da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Part 2'si gelebilir ha.